Kabuk düştü ya. Ah! Yandı elim.
Bırak ben yapayım, yoksa evi yakacaksın birazdan.
Ya başımda dikildim beni izliyorsun. Türkan elim ayağıma dolandı birdenbire. Ne kadar güzel yumurta yaptım biliyorsun.
Allah aşkına Somer, güzel yumurta yapmak ne demek? Ocağı yakıyorsun, yağ kızdırıyorsun, üzerine yumurtaları kırıyorsun. Yani benim bildiğim bu kadar. Ama sen malum kabukları...
Parçalandı, ne yapayım? Tavukta sıkıntı varmış demek ki. Ya düzgün yapamamış yumurtayı.
Deli deli konuşma, ekmeği kes hadi.
Taze ekmek kesilmez bir kere.
Çok biliyorsun sen. E bunda hala yumurta kabukları var Somer, aşk olsun.
Ya aşk da olsun, kalsiyum da ikisi de faydalı. <laughs> Türkan, ya biz şu anda ne kadar mutluyuz farkında değil misin? Bir de bebeğimiz olduğunu düşünsene. Sen, ben, bebeğimiz. Evin içinde ne güzel saçmalarız iki tane şapşal. Çok eğleniriz.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.